Arkadaşlar arkadaşlar Arda abinin kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Bugün yağmurdan bir şey yapacağız.
Bugün yanımda yanımda Benay var, Beril var ve Ayşe, Ayşe Naz var.
Bugün şiddetli bir yağmur yağıyor. Ha, bu
Gözük.
Ve Kemal var.
Kemal, Arda abi kanalın sahibi.
Beni zaten tanıyorsunuz. Ve Beril var, Ayşe Naz, Benay var.
E ben ben de bazı videolarda vardım.
Benay. Beril. Ayşe
Beril'i zaten biliyorsunuz.
Ay be.
Hadi başlayalım.
Ne oynuyoruz şimdi?
Ben zaten bir tane videoda oynadım.
Hadi başlayalım.
Devam etsin hadi.
Arkadaşlar bakın yağmur yağıyor.
Arda abi 100 bin like gelirse.
Görüyorsunuz. Şimdi yağmur yağıyor İzmir'de ama 3 haftadır yağıyor.
Tamam 100 bin like.
Bu, bu şey
Açıklamaya yaz açıklamaya.
Tamam.
nedir?
a- Aa,
Ne kaldın?
İnsanlar uyumuyor.
ne?
Arda abi konuşsun.
Su tabancam var.
Arda abi konuşsun. Ben konuş.
Şimdi ne yapıyoruz bakalım Beril bize söyleyecek.
Beril çok Ne yapıyoruz? Ee, şuna biniyoruz.
Zombi mi oynuyoruz?
Şuna mı?
Ona mı biniyoruz? Tamam hadi ona biniyoruz.
Tamam ona binin. Daha sonra zombi.
Beril kameraman olsun.
Ben de. Ben de alayım.
Ver.
Vallahi Beril kameraman olsun. Onlar benim
Ay seni ay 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 ya.
Şuraya mı basıyorum?
Hayır o çekiyor şu an.
Ha.
Söylemedim. Söylemedim. Söylemedim çarptı. Yıldırım çarptı.
Bir dakika şöyle.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sen bana ver, sen bana ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen bana ver. Arkadaşlar ben şu an üste koşuyorum. Arda'm sen de gel. Arda çok kötü yağmur. Arkadaşlar çok kötü yağmur yağıyor. Ben ben Kemal'le Kemal Arda abi herkes buraya geliyor.
Yukarı gelin. Ayşe yukarı gel.
Önce Kemal geldi sonra ben geldim arkadaşlar. Hemen burada. Şimdi herkes geliyor.
Biz burada.
Ben nerede yaralandım arkadaşlar.
Çok korkunç.
Çok kötü.
Burada kalın.
Arkadaşlar şimşek çekiyor. Şimşeği çekelim Deniz.
Hani?
Ah, şimşek çakmadı da böyle sarı şeyler gözüküyor arkadaşlar.
Yukarıya. Üç üç.
Eşrafı çekin. Ben de korktum.
Arkadaşlar biz şu an video çek-
Ben daha sonra YouTube kanalının adını da söyleyeceğim. Bu
Tamam onu da söyle.
Arkadaşlar Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Söyle.
Benim kanalımın adı da Arambo.
Ne?
Huh, Arambo.
Ha.
Bozulmuyor.
Biz şu an artık buradayız.
Gelin dondurmacı amca oynayalım.
Bir şey yapamayacağız. Bir, bir iki dakika burada duracağız.
Deniz.
Sizi birazcık
Dondurmacı amca oynayalım.
Nasıl bir oyun?
Tamam.
Değil ben çıkartacağım.
Dondurmacı amca oynuyoruz. Ben zaten kralım.
Aynen erkek çıkart.
Deniz öğretelim.
Ayakları koyuyoruz.
Niye oynuyorum?
Biz öğreteceğiz size.
Her, her, herkes iki tane ayağını koyuyor.
Bir dakika. Yer temiz mi ki?
Elini eline.
Yer temiz değil.
Hayır. Ayağını. Hadi.
Ayak ne alaka?
Elini koyuyor.
Herkes ayağını koydu. Hayır Arda abi şimdi bulaşır.
A- ayağım zaten koyulu benim.
Kim saysın?
Yalnız şey...
Arda abi sen çeksene. Bizi.
Anne Arda abi.
Şöyle.
Ya yanlış tutmuşum. Beni çekiyor bu kamera.
Arda abi şöyle şuraya basarsan ne oluyor ki?
Arda abi. Dur. her- Herkes ayağını
Orası.
Fotoğraf çekiyor.
koysun iki ayağını.
Beni sen de böyle ayağa kalk. Hani ben
Ya elini koyuyorsun.
Yani çok çok bitişik olmayalım.
Ayakları çekin ayakları.
Çok bitişik. Ben buraya geldim. Dur ben, ben sayıyorum. Dondurmacı amca dondur.
Elini koyuyorsun.
Ya yarabbim. Ya ayak mıdır el midir
Ya Rabbi.
Ben oyunu biliyorum.
söyle.
Ya tamam hadi.
Ayak mı el mi?
Elle oynanıyor.
Dondurmacı amca, dondurmacı amca.
Ağlayacağım ya.
Ben de ayağa kalktım.
Tamam.
Ya.
Dondurmacı amca, dondurmacı amca.
Amca.
Kimi satacaksın?
Hayır öyle değil
Ha.
Ya nasıl oynanıyor bu oyun be?
oyun ya.
Elle oynanıyor ki.
Hmm, Dur, dur.